Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere pizza ve magnolia yiyerek zayıflamak ya da diyet yaparken pizza ve magnolia yiyebilmek. Gerçekten inanılmaz güzel iki tarifle karşınızdayım. Çok sık yorumların altına yazıyordunuz. Diyordunuz ki Gamze artık seni mutfakta görelim. Artık biraz diyet tarifi, sağlıklı beslenmede yiyilebilecek yiyecek, içecek tarifi yap dediniz. Ben de şimdi iki tane güzel ürünle karşınızdayım. İki tane güzel yiyecekle daha doğrusu. Evet, tekrar söyleyelim ki pizza ve magnolia yiyerek zayıflayabiliriz aslında. Yani içine koyulan malzemeler evet değişkenlik gösterebiliyor ama bence tadları aynı. İkisi de benim diyet serüvenimde çok sık yaptığım iki tarif ve gerçekten zevk alarak yediğim, bir tane daha olsa yerim he dediğim bir e, diyet demeyeyim de sağlıklı beslenme yiyeceği yemeği. İkisinin de ürünleri şu anda tezgahın üstünde, yaparken zaten size göstereceğim. İkisinin de ürünleri, malzemeleri çok kolay bulunabilecek nitelikte, şipşak evde yapabileceğimiz, yiyebileceğimiz yiyecekler, yemekler. Hadi bakalım başlayalım. Ah be Gamze, ah be Gamze, bir şeyi de tek seferde yapsan şaşarım zaten. Evet, şimdi pizzamızın tarifine geçelim. Tabii ki de diğer pizzaların içerisinde olduğu gibi undan falan yapmayacağız biz pizzamızı. Yulaftan yapacağız. Sağlıklı beslenmenin, diyetin temel taşı olan yulafı kullanacağız. Yulaf candır. Gerçekten neye koyarsanız aynı su gibi, yani sıvı bir şekilde onun şeklini alıyor, onun tadını alıyor. Yulafla yapacağız biz pizzamızı. Şimdi pizzamız için malzemeleri sayıyorum. üç yemek kaşığı yulaf, bir yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt. Yani pizzamızın hamuru için gerekli olan bu. Üstü için tamamıyla serbest, tabii ki de dozajını ayarlamak şartıyla. Yani fazla fazla koyup e, lezzeti güzel olsun, tadı güzel olsun deyip çok yüksek kaloriler de almıyoruz. Ama her ne olursa olsun dışarıda yediğimiz pizzalardan çok daha sağlıklı bir pizza olacağı kesin. Şimdi öncelikle bir kabımızın içine yumurtamızı kırıyoruz. Evet, bir tane yumurtamızı kırdıktan sonra içine bir yemek kaşığı, şöyle bir yemek kaşığı yoğurdumuzu koyuyoruz. Daha sonra bunları karıştırıyoruz. Evet, tamamıyla karıştırdıktan sonra içine baharatlarımızı ve tuzumuzu ekliyoruz. Bu bizim tamamıyla damak zevkimize kalmış. Baharatlarımızı ve tuzumuzu ekledikten sonra da bir karıştıralım. İyice karışsın. üç yemek kaşığı yulafımı da içine ekliyorum. Tepeleme değil. Zaten kıvamını birazdan anlayacaksınız. Böyle çok katı da olmayacak. Böyle yumurta yulafı bir güzel tutabilecek şekilde olacak. Çünkü bu dediğim gibi bizim alt harcımız. Şimdi ocak kısmı sıkıntılı olduğu için ben burada göstereceğim ne kadar yağ koydum ve tavaya nasıl aktardığımı. Ama mesela yağlarken ben bir peçeteden kesinlikle yardım alıyorum. Tamamıyla yağın orada kalmasını sağlamıyorum. Bu kadar.
Zaten peçete çoğunu emecek. Daha sonra bu şekilde tavamızın her yerine yediriyoruz. Şimdi pizza için oluşturduğum harcımı tavaya koyuyorum. Şimdi bu şekilde tavama yaydım. Şimdi ben bunu bu şekilde tavaya yaydım ama ben pizzanın altını sadece tavada pişireceğim arkadaşlar. Geriye kalan malzemeleri üstüne koyup fırına vereceğim. Kaşarın daha iyi eriyebilmesi, sucuğun, işte mantarın daha iyi pişebilmesi için. Üstüne neler koyacağımızı konuşacağız. Ama öncelikle tavada çok az pişmiş şekilde bu yaptığım alt zemini bir pişiriyorum. Ondan sonra onu fırına koyacağım. Ama siz dilerseniz sucuğunuzu, mantarınızı, pişmesi gereken ne varsa bunu başka bir yerde pişirip tavada üstüne tekrar ekleme yapabilirsiniz. Ben daha iyi görünmesi ve lezzetinin daha iyi olması açısından fırınlamayı daha uygun buluyorum. Size kalmış. Evet, şimdi tavada ön yüzü pişti. Arka tarafını pişirmek için çevirdim. Çevirirken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi bu piştikten sonra tepsimize alacağız. Pizzamızın alt hamuru pişmiş durumda. Ne koyduk içine? üç yemek kaşığı yulaf, bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurta koyduk. Gayet basit. Baharatların tuzumuzu kendimize göre ayarladık. Daha sonra evde bulunan bir domates sos veya salça, dilerseniz hangisi? Bundan biraz alıp bu şekilde, dediğim gibi üstünü süslemek tamamıyla size kalmış. Pizza sosumuzu, yani salçamızı, domates sosumuzu yaydıktan sonra üstünün malzeme seçimi size kalmış. Ben tabii ki de sucuk koyacağım birazcık. Daha sonra mantarları şu şekilde birazcık böyle pişirerek öldürmüştüm. Mantarlarımı koyacağım. Mantarlarımı da koydum. Daha sonra zeytinlerimi koyuyorum. Yalnız var ya, canım çekti he şimdiden. Üstüne tabii ki de kaşar peyniri koyuyorum. Kaşar peynirini burada abartmazsanız iyi olur. Yani çünkü kaloriyi birazcık düşük tutmak ya hedefimiz. O yüzden çok fazla tutmasak yeterli. Evet, beni bu kadar görüyorsunuz. Şimdi pizzamızı ayarladık. Fırını ısıtalım. iki yüz derece fırını bir ısıtalım. Ondan sonra pizzamızı koyarız. Kaşarlarımız eridiğinde de pizzamızı alırız. Fırın ısınırken şimdi tatlı tarifimize geçelim. Evet, şimdi güzel mi güzel, sağlıklı beslenmede, diyet serüveninde yenilebilen magnolia tarifimize geçelim. Evet, magnolia tarifimiz için kullanılacak malzemelerimiz şunlar. dört yemek kaşığı yulaf, üç dört tane çilek, iki tanecik petibör bisküvisi, yarım çay kaşığı tarçın ve bir yemek kaşığı labne. Bir de bir yemek kaşığı balımız var. Şimdi diyeceksiniz ki içinde bir sürü malzeme var. Bu nasıl bir diyet sağlıklı beslenme magnoliası? Şöyle söyleyeyim ki diğer normal yediğimiz magnolialar altı yüz yedi yüz, hatta içinin malzemesine göre değişkenlik gösterip sekiz yüz kaloriye dokuz yüz kaloriye kadar çıkabiliyormuş. Yalnız biz tabii ki de sağlıklı beslenme diyet serüveninde olduğumuz için, kalori açığı oluşturup zayıflamaya çalıştığımız için aldığımız kaloriler çok önemli. Bir de şeker kullanmadan bir tatlı yiyebilmenin bizim açımızdan ne kadar önemli olduğunu artık biliyoruz diye düşünüyorum. Şimdi Sayacağım malzemeleri şöyle bir kabın içerisine alıp karıştıracağım. Bu kısımda beni görün istiyorum. Elimi çekiyorum, hep o psikolojim bozuluyor. Yani bunun için alıp karıştıracağız. En son kıvamını gösteririm. Evet, şimdi dört yemek kaşığı yulafımızı koyacağız. bir yemek kaşığı labnemizden koyuyoruz. Bakın şu şekilde. Daha sonra bir bardak süt kullanıyoruz. Ben laktozsuz süt kullanıyorum. Bir bardak sütümüzü de yulafımızın ve labnemizin içine ekliyoruz. Sonra bunları bir karıştırıyoruz. Bu şekilde sıvı bir karışım olacak bu. Ama biz bunu tavada pişireceğiz. O sırada fırın ısınmıştır. Pizzamızı fırına koyalım. Evet, yaptığımız yulaf, labne ve süt karışımını tavada pişirdim. Zaten şu şekilde bakın koyu bir muhallebimsi kıvamı oldu. Bunun içine daha katacaklarımız var, koyacaklarımız var. Ama bunu biraz köşede dinlendirmek istiyorum. O sırada pizzamız tabii ki de fırında pişti. Pizzayı göstermek istiyorum size. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani daha ne diyeyim? Yakın çekim yapacağım, dur dayanamadım. Evet, yakından da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ben üstüne birazcık da kekik döktüm. Çünkü pizzaya çok yakıştırıyorum. Şimdi tatlımıza devam edelim. Evet, şimdi magnolia için bu tarz bir bardak kullanacağım. Çileklerimi önceden dilimlemiştim videoda kolaylık olması adına. Çileklerimi şu şekilde kesip şu şekilde, <laughs> evet inşallah becerebilirim bunu videoda, bardaklarımın dibine yerleştiriyorum. Bunu da buraya koyuyorum. İki çilekten dört tane elde edip, yani Allah'ım çok zekiyim, şöyle yerleştiriyorum. Yalnız bu da çok güzel oluyor biliyor musunuz? İnanılmaz güzel oluyor. Sizden istemesi benden yapması. Evet, çileklerimi bu şekilde yerleştirdikten sonra yulaflı muhallebimin içine bir yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Şekeri, burada kullandığınız balın kalitesi gerçekten önemli. Şekeri buradan alacağız işte. Bu tatlıda yaptığım ufak bir dokunuş var benim. İçine böyle çay kaşığının ucuyla tarçın atmak. Çünkü çay kaşığını, <laughs> çay kaşığını diyorum. Çünkü tarçının ben kan şekerini dengelediğine inanıyorum. Ve bence öyle. Tamam, şekerli, ballı işte ürünler, yiyecekler tüketmek kan şekerini dengeliyor. Ama bence tarçın bunların içinde en sağlıklısı ve en uzun sürelisi diyebilirim. Demek istediğimi anladınız siz benim. Şimdi böyle çay kaşığının ucuyla tarçın da atıyorum. Ve bunları karıştıracağız. Yalnız uzun zamandır yapmıyordum bu tarifi de. Gerçekten siz hani mutfağa gir mutfağa gir dediğiniz için aklıma geldi. Dedim ben niye girmiyorum mutfağa, niye yapmıyorum bunu onlara? Siz de bilin yani. Sürekli yapacağınız bir şey zaten. Çileklerimi dizdiğim kabımın içine harcımı dolduruyorum.
Allah'ım ne olur bozulmasın çileklerimin şekli. Amin. Vallahi bozulmadı ha, bakın. Doluyor. Yalnız mükemmel olmadı mı ya? Oldu. Şimdi daha güzel ağzımıza tat gelsin diye böyle yuvarlak yuvarlak dilimlediğim çileklerimi şimdi bu düz zemine döşeyeceğim. Bu şekilde çileklerimi de buraya döşedikten sonra kalan harcımı tekrar üstüne kapatıyorum. Bardağımızın en üst kısmına da ne yapıyoruz biliyor musunuz? İki tane petibör bisküvimizi böyle ufalıyoruz. Tamamıyla tat vermesi açısından hani tam bir magnolia gibi hissettirmesi için üstüne bu şekilde döküyoruz. Ve kalan çileklerimi üstüne böyle şekilli şukullu koyuyorum. Hatta size bir güzellik yapayım. Varsa koyun tabii ki de. Ama koymasanız daha iyi olabilir. Koysanız da çok bir şey fark etmez diyeceğim bir şey getiriyorum. Yaptığımız magnolia tarifinin içine şu kadarcık bir rulo kat koyabiliriz diye düşünüyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Yani kim der ki diyetteyiz? Dur, diğer ürünümü de alacağım. Evet, bugün sizinle birlikte sağlıklı beslenme ve diyet serüveninde tüketebileceğiniz tatlı krizlerinize çok iyi gelebilecek bir yulaf magnolia tarifi ve evde yulafla yapabileceğiniz mükemmel lezzetli bir pizza tarifi yaptık. Gerçekten ikisi de canım pizza çektiğinde yaptığım, canım tatlı çektiğinde ama diyetimi de gerçekten şerbetli, bol şekerli tatlılarla bozmak istemediğimde yaptığım bir magnolia. İnanılmaz lezzetli ikisi de. Şimdi kamera karşısında test etmeyeceğim. Çünkü büyük ihtimalle Ramazan ayına yakınız ve Ramazan ayında da bu videoyu izleyebilirsiniz. O yüzden böyle videoda şu anlık yemeği tercih etmiyorum. Kişisel düşüncem. Ama tatlarından hiç şüphe etmeyin. Gerçekten direkt yapın. Çok basit zaten. Yani burada gördüğünüz kaç dakikamızı aldı. Sadece birazcık fazla işte böyle karıştır, fırına al falan. Ama siz isterseniz dediğim gibi pizzayı tavada da yapabilirsiniz. Ben üstünün kaşarı, malzemesi daha iyi pişsin erisin diye öyle yaptım. Velhasıl kelam. Beni mutfakta görmek istediğinizi söylediniz. Ben de mutfakta video çekmeyi gerçekten seviyorum. Dediğim gibi bu zamana kadar aklıma gelmedi ve bir anda dedim ki neden bu süper magnolia tarifimle pizzamı yapmıyorum dedim. Benden başka bu tarz istediğiniz içerikler varsa aşağı yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Kendi uyguladıklarımı, kendi yaptıklarımı size öneri şeklinde burada yaparım. Eğer tatlıyı ya da pizzayı buradan görüp yaparsanız Instagram'dan hikaye kısmından fotoğrafını çekin.
Beni de etiketleyin, paylaşın. Yapan, deneyen herkesi hikayemde paylaşacağım. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Burada elli K olduk. elli K'yı geçtik hatta. Ama Instagram'da hala bir nevi küçük bir aileyiz. Ama olsun, her şey için hepinize çok teşekkür ederim. Evet, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu mükemmel tatlıyı ve pizzayı da deneyin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.